Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün mutfağımda sizlere mercimek köftesi tarifi vereceğim inşallah. Harika bir tarif. Buyurun, mercimek köftesi tarifimiz için gerekli malzemeleri sayalım. 1 su bardağı kırmızı mercimek, 2 su bardağına yakın köftelik ince bulgur, yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağımız ve 1 adet kuru soğanımız. Ben kuru soğanımı doğradım hazır olsun diye. Ve tuzumu da göz kararı ekleyeceğim. Ve 3 su bardağı suyumuz, 2 yemek kaşığı kadar biber domates salçası karışımımız ve yarım demet maydanozumuz, yarım demet taze soğanımız. Onları da ben ince ince doğradım hazır olsun diye. 1 adet limonumuz ve olmazsa olmazımız baharatlarımız. 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kuru reyhan, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon katacağım. Evet arkadaşlar, buyurun mercimek köftemizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, yıkanmış olan mercimeklerimizi tenceremizin içerisine aldım ve ocağımın altını yaktım. Şimdi de suyumu ilave ediyorum üzerine. Şimdi mercimekleri pişmeye bırakacağım. Biz bu arada soğanımızı pişireceğiz. Tavamızı ocağımızın üzerine aldık ve soğanımızın üzerine yağımı ilave ettim. Ve şimdi soğanımı biraz pişireceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımı birazcık pişirdim. Çok fazla kızartmayacağız. Hafif böyle biraz pişecek soğanlarımız ve salçamı ilave ediyorum. Bu arada mercimeklerimiz de pişiyor. Suyunu çekene kadar pişireceğim mercimeklerimi. Ve salçayı kattıktan sonra da biraz karıştırıyorum. Ve şimdi baharatlarımı ekliyorum. Nanemiz, reyhanımız, pul biberimiz, toz biber, karabiber ve kimyon. Eğer bu baharatların içinde sevmedikleriniz varsa katmak zorunda değilsiniz. Katmayabilirsiniz. Ve bu şekilde karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şu anda mercimeklerimiz tamamen suyunu çekti, pişti. İyice suyunu çekmesi gerekiyor. Ve şimdi köftelik ince bulgurumuzu ekliyoruz içerisine. 2 su bardağına yakın. Ve karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde.
Ve şimdi tenceremizin kapağını kapatacağım ben. Bunu 15-20 dakika kadar demlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika kadar beklettiğim mercimeğimi böyle geniş bir leğenin içerisine aldım. Ve şimdi hazırladığım sosu içerisine ilave ediyorum. Ve tabağımı da böyle yeşilliklerle süsledim. Şimdi köftemi yoğuracağım. Şu anda tuzumuzu da ilave edeyim ben. Tuzumuzu tamamen göz kararı atacağım. Çünkü kimisinin evinde salçası tuzlu olabilir. O yüzden tuzunuzu kendiniz ayarlayın. Ben salçam da biraz tuzlu olduğu için içine 2,5 çay kaşığı kadar attım. Ve limonumu sıkıyorum. Şu anda yeşilliklerimi de ilave ediyorum. Yeşilliklerinizi mutlaka çok küçük ve ince bir şekilde doğrayın. Ve tekrar yoğuracağım. Şu anda mercimek köftem tamamen hazır durumda ve köftelerimi yapabilirim. Bu şekilde diziyoruz tabağımıza. İstediğiniz büyüklükte kendiniz yapabilirsiniz. Böyle alıyoruz elimizde rahat bir şekilde. Böyle diziyoruz. Ve ben şimdi köftelerimin hepsini yapacağım. Evet değerli izleyenlerim, köftelerimi yaptım, bitirdim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten harika bir tat, harika bir lezzet. İnşallah sizlerin de beğeneceğinizi umuyorum. Üstüne nar ekşisi dökerek de yiyebilirsiniz. Limon da sıkabilir, servis yapabilirsiniz. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.